Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Evet, bugünkü konuşma başlığımı deprem sonrası daha çok konsantre olmamız gereken sağlık sorunları dedim ama aslında bizim sağlık sorunlarımız uzun bir süredir depremden önce de çok yıkıcı bir şekilde devam ediyordu ve maalesef depremden sonra da bu artarak devam etti. Sağlık çöktü demeye açıkçası dilim varmıyor. Sadece dilim değil, yüreğim hiç varmıyor. Çünkü bir ülkede herhalde çöktüğü zaman artık o ülkenin kilidini vurmamız gereken bir konu olur, e, sağlık. O nedenle aylardır, yıllardır aslında verdiğimiz S O S'i bir kez daha çok ciddi bir şekilde vermek zorunda hissediyorum kendimi. Bu verdiğimiz S O S sadece bana göre Sağlık Bakanı'na veya sağlıktaki, Sağlık Bakanlığı'ndaki ekibe verdiğimiz bir S O S değil. Bu ciddi boyutta hükümeti ilgilendiren ve artık bu konuda çok ciddi önlem alması, almaları gereken bir durumda olduğumuzla ilgili aslında bir yürekten gelen feryattır. Bir haftadır hastanedeyiz ve çok daha yakından takip etme imkanı buldum oradaki durumları ve konuları. İnanılmaz bir sağlık, e, ilaç yokluğu var. Serumun içine koyacak B vitamini, C vitamini yok. Kortizon yok, insülinler yok. Sizi paslı bir şey elinizi keserse tetanoz yok. Antibiyotikler yok ve servislere deniyor ki hasta geldiği zaman antibiyotiği talep edeceksiniz. Gecenin bir yarısı gelen hastanın antibiyotiği ne zaman nasıl talep edilecek? Diyaliz ilaçları yok. Günübirlik diyaliz ilaçları geliyor ve diyaliz hastalarının diyalizleri yapılabiliyor. Nakil hastalarının, nakil yapılmış hastaların bile ilaçları yok. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu artık gerçekten de sadece Sağlık Bakanlığı'nı ilgilendiren bir konunun çok ama çok ötesindedir. Çok ciddi bir ülke sorunudur, hasta sorunudur, toplum sorunudur.
Evet, bugünlerde depremle ilgili belki bazı konularımızı, bazı sorunları ötelemiş olabiliriz. Ama bilin ki bu ötelediğimiz sağlıktaki sorunlar bizi her gün belki deprem gibi üzerimize çöken binalarla öldürmez ama yavaş yavaş ciddi biçimde öldürüyor. Çünkü benim param vardı, çıktım dışarıdan aldım. Ha, dışarıda bulmak için de en az on eczane gezdim. Ama parası olmayan, dar gelirli, zor durumda olan insanların halini varın siz düşünün. Doktorların istifaları her gün artarak devam ediyor. Hemşireler emeklilik kuyruğunda. Çünkü yorulmuşlar artık hastaya yok demekten, sağlıktaki o sorunlar yumağının içinde çaresiz kalmaktan. İlaç sorunu evet çok büyük bir sorundur ve haftalardır, aylardır Sağlık Bakanlığı'na diyoruz ki ne yapacaksınız bu konuda, ne yapıyorsunuz? Ne yapıldığı ile ilgili çok şeyler söyledi, cevap vermeye çalıştı Sayın Bakan. Ama artık biraz e, birkaç hafta önce Sayın Sıla Usar İncirli de bu konuya değinmişti ve ilaç eksikliği değil artık yokluğudur bu demişti. Çok katılıyorum gönülden meslektaşıma. Bu ciddi bir ilaç yokluğudur. Ve bu çok ciddi ilaç yokluğunun içinde en doğru şekilde ilacı takip etmemiz gerekiyor. Ama bizim konsantre olup da ilaç sistemi, ilaç takip sistemini kuracak, kurmak yerine, yani ülkeye ilacın girdiği andan itibaren hastanın ilacı aldığı ana kadar her şekilde ilacı takip etmemiz gereken sistemi bu teknoloji çağında maalesef kuramıyoruz. Bu da çok ama çok büyük bir eksikliğimizdir. Lütfen Sayın Sağlık Bakanı ve ekibinden ricamdır. Bu sistemi bir an önce kurun, bitirin. Çünkü zaten bu ilaç yokluğunda bir de ilaçları takip edemezsek eğer vay halimize. Depremzedeler geldi ülkemize. Hep e, hepimize çok geçmiş olsun, hepimizin başı sağ olsun. Çok üzüldük, çok yaralandık. Uzun bir sürede e, bu sıkıntı, bu sorun, bu moral bozukluğumuz üzerimizden gitmeyecek. E, gün geliyor ki bu konuları düşündüğümüz zaman aslında yapacak hiçbir şeye moralimiz kalmıyor ama En büyük görevlerimizden, ödevlerimizden biri de hani kendimizi biraz daha iyi hissedebilmek adına ülkemize gelen bu depremzadelere insani boyutlarda hizmet verebilmek. Yani iyi bir işte eğitimle ilgili bir destek olabilmek. En önemlisi de sağlıkla ilgili destek olabilmek tabii ki. Kaç tane depremzade geldi? Bunların e, kaç tanesinin ne hastalığı vardı? Kronik hastalıklar olabilir bunlar veya başka türlü illeki takip edilmesi gereken hastalıklar olabilir. Bunu mutlaka e, kontrol edin, kayda geçirin, kayıt yapın, plan ve program yapın demiştik depremin hemen ardından Sayın Sağlık Bakanı'na. Mutlaka yapmışlardır ama bize gelen bir bilgi var ki ben aslında neyin yapıldığını da e, bilgi almak isteriz. İsterim e, ne kaç depremzade en azından sağlıkla ilgili kontrol altına alındı, kayıt altına alındı. Bunlarla ilgili bir deprem e, kartının sistemde açıldığını biliyorum. Ama son durumun ne olduğunu da Sayın Sağlık Bakanı bizimle paylaşırsa e, mutlu oluruz. En azından eleştirilerimizi, e, konularımızı ona göre daha doğru zeminde yapabiliriz. Diyaliz hastası olarak yirmi tane hastanın hastanede tedavi altına alındığını öğrendim. Şu anda Lefkoşa, Mağusa ve Girne'de diyalizdeki bütün vardiyalar dolmuş durumdadır. Bundan sonra gelecek olan hastaları aslında ya almama e, bilgisi iletildi. Zaten yani almaya da e, hani şey yok, yerleri yoktur aslında arkadaşların. Ama bir taraftan da bu insanların evet diyalize ihtiyacı vardır. Özel hastaneye bu insanlar gittiği zaman özel hastane de bunları almıyor. Çünkü yapılacak olan diyalizin e, ücret olarak farkını özel hastane istiyor. Onkolojide yine durum aynı. Depremzadeler onkolojiye geliyor veya herhangi bir e, önemli ilaç almaları gereken servislere müracaat ettiklerinde hastalara doktorlar ilaçlarını yazıyorlar. İlaç ecza deposuna gönderiyorlar ama oradaki e, ilaç ecza deposu diyor ki biz size ilaç veremeyiz. Bu ilaçlar sizin adınıza burada yok. Yani bu tedaviler bir şekilde verilmiyor. Peki e, hani vardı da mı verilmiyor? Elbette değil. Ama Bunun burada yapmak zorunda olduğumuz şey, Sağlık Bakanlığı, Türkiye Sağlık Bakanlığı ile buradaki Türkiye Büyükelçisi ile istişare edip bu konuda doğru düzgün bir plan, program oluşturmak zorundadır. Bir strateji çizmek zorundadır. Bu kadar hastayı diyalize mi almak isteriz? O zaman ekstra makineler almak, almak zorundayız veya ekstra ekipler oluşturmak zorundayız. Onkoloji ilacı mı istiyoruz, yok mu? O zaman Türkiye Cumhuriyeti ile bu konuda istişare etmek zorundayız. Yani bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın ve hükümetin güçlü bir politika çizmesine ihtiyaç vardır. Tam da şu anda, bunu ben depremzedeler için söylüyorum. Bizim yurttaşlarımız zaten bu anlamda çok sıkıntıda, çok zor durumda ama bu acılı insanlara da bunu yaşatmamak için hastaneye gidip de hayır ben alamayız sizi diyalize veya özel hastaneye gidip de bu kadar para vereceksiniz durumuna düşürmemek için bu insanları veya bir kanser hastasının e, tedavisinin aksamaması için evet bu planı, bu programı biz Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte yapmak zorundayız. Hastanelerin raporlamalarıyla ilgili eminim ki Sayın Sağlık Bakanı bize bilgi verecektir. Bugün sanırım okullar çıkıyor ama hastanelerin de ivedi olarak özellikle de geçtiğimiz haftada buradan dile getirdik. Burhan Nalbantoğlu, Diyabet Merkezi, Talasemi ve daha birçok sağlık merkezinin aslında çok sıkıntılı bir durumda olduğunu biliyoruz. Bu raporları da şeffaf bir şekilde bizimle paylaşırlarsa memnun olacağız. Ee, sağlıkta afet acil durum eylem planı. Dörtlü hükümet döneminde Sayın Erhürman da e, anlattı e, bu kürsüden. Acil durum afet planı ile ilgili ciddi bir çalışma vardı ve aslında sona gelmeye yakın bir çalışma vardı ve bunun Sağlık Bakanlığı bacağı da vardı. O dönemde her hastaneden, her sağlık merkezinden insanlar eğitilmişti. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'ne gidip eğitim almışlardı ve sonradan buraya da gelen ekipler tarafından e, ciddi bir eğitim sürecinden geçirilmişti. Bu artık hani deprem e, oldu da bunu yapalım değil, her afet için hastanelerimizin özellikle de bir depremde veya başka türlü bir doğal afette en ivedilikle devreye girmesi gereken ekiplerin sağlık ekipleri olduğunu düşünecek olursak, evet, sağlıkta afet acil durum eylem planı mutlaka ve mutlaka yapılmalıdır. Ben bu anlamda Sayın Bakan'dan ne gibi has, e, bir stratejimiz var, ne gibi çalışmalar yapıyoruzun da bilgisini almak isterim.
Ve hastanelerdeki yıllardır konuştuğumuz bakıcı mafyaları. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, artık çok farklı boyu bir boyuttadır. Evet, yıllardır hani çok da böyle ırkçılık olsun istemem, milletlerini söylemek istemem ama belli bölgelerden, dünyanın belli bölgelerinden gelen insanların hastanelerimizde bir bakıcı mafyası oluşturduğunu ve bir bakıcının en az dört beş hastaya baktığı, çok fazla e, paralar aldığı, hiçbir çalışma izni olmadığı, hiçbir vergi vermediği, hiçbir kayıt sisteminde olmayan bu insanların ve de en en önemlisi hiçbir sağlık bilgisi olmayan bu insanlar bizim en sevdiklerimiz, en değerli insanlarımız, hastalarımıza maalesef bakıyorlar. Ama şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bir mafya daha türedi. Onlar da hastaneye giden berberlerin koordine ettiği bir mafya. Ve bu iki mafya şu anda birbiriyle çatışıyor, kavga ediyorlar. Yani hani siz hasta bakmak, yaşlı bakmak bizim işimiz değil, bunu Çalışma Bakanlığı'na verelim diyorsunuz ya, biz işte bu kadar kötü durumdayız. Mağusa Hastanesi çok büyük bir bölgeye bakıyor. Dipkarpaz'dan, İskele'de de zaten bir hastane yok. İskele, Mağusa bölgesi çok büyük bir bölge. Ve o hastanenin evet çok güçlü olması lazım. Çok ciddi doktor eksikliklerimiz var. Dahiliye uzmanı eksikliğimiz var, göğüs hastalıkları uzmanı eksikliğimiz var, radyoloji uzmanı eksikliğimiz var. on üç tane göğüs hastalıkları uzmanı Lefkoşa'da çalışırken neden birkaç tanesini Mağusa'ya vermiyoruz Sayın Bakan? on üç tane radyoloji uzmanı Lefkoşa'da çalışırken neden birkaç tanesini de Mağusa'ya vermiyoruz veya Girne'ye vermiyoruz veya Burhan, e, Cengiz Topel Hastanesi'ne vermiyoruz? Hani diyoruz ya, sağlıkta insan kaynaklarını doğru kullanmak, iyi kullanmak aslında hepimiz için gereklidir. En çok da elbette ki bundan mağdur olan hastalarımız için gereklidir. Mağusa Hastanesi'ne çok ivedi bir şekilde hekim eksiklikleri giderilmelidir. Çünkü çok büyük bir bölgeye bakıyorlar. Ve biliyor musunuz ki e, Mağusa Hastanesi'nden konuşan bir hasta ne dedi bana geçen gün? on yedi Mart'ta ilaçlar gelecekmiş, onu bekliyorum. on gün önce söyledi bunu. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir ay hasta gelecek olan ilaçları bekliyor.
Bir de Mağusa bölgesindeki yüz on iki binasının durumunu merak ediyorum. Atıl durumda kaldığıyla ilgili. Çünkü biliyoruz ki ihaleye çıkılmıştı, bitecekti. Ne oldu? Son durum nedir diye eğer Sayın Bakan bize bilgi verirse memnun olacağım. Kadın doğumla ilgili çok ciddi uyarılar yapmıştık. Her gün o uyarılarımız bir bir aslında gerçekleşiyor. Henüz Allah'a çok şükür ve inşallah olmaz, kötü bir kayıp yaşamadık. Ama bilin ki bu kayıpları yaşamıyorsak oradaki doktorların çok büyük özverisiyle yaşamıyoruz. Kadın doğum üçüncü basamaktan evet ikinci basamağa düşürüldü. Üçüncü basamaktan ikinci basamağa düşecek demiştik. Hayır, düşmeyecek demişti Sayın Bakan. Ama oradaki yoğun bakım çok da aktif değil. Çünkü yedi yirmi dört bir anestezist yok. Bir yoğun bakım doktoru yok. Ve bugün Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ndeki kadın doğum servisi acil vakalarını ya almıyor ya bekletiyor. Beklerken bu insanlar kendi başlarının çarelerine bakmaya çalışıyorlar. Ya da ne acıdır ki üçüncü basamak olması gereken Burhan Nalbantoğlu'ndan hastalar Mağusa'ya veya Girne'ye naklediliyor. Şu anda Burhan Nalbantoğlu'ndaki kadın doğum servisinin durumu da budur. Bugünlük bu kadar. Sağlıkta konuşacak çok konular, çok sorunlar vardır. Ama inanın ki artık konuşmamız gereken normal konuları konuşamaz. Sadece ivedi konuların belki çözülür diye her hafta buradan onların ciddiyetle altını çizmeye çalışırız. Umarım ve dilerim ki ileriki günlerde sağlıkta gerçekten de çizmemiz gereken yol haritalarımızı, politikalarımızı konuşacağımız günler de gelir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.